Dostlarım hepiniz hoş geldiniz. Bugün on dokuz Mart ve sınava tam olarak seksen gün kaldı. Ortalama iki buçuk ay gibi bir zaman kaldı. Siz bu videoyu ne zaman izliyorsunuz bilmiyorum ama ortalama iki buçuk ay gibi bir sürede eğer ben sıfır olsaydım, T Y T ve A Y T adına hiçbir şey bilmiyor olsaydım nasıl ilerlerdim ve nasıl çalışırdım? Bununla alakalı bir içerik çekmek istedim. Faydalı olabileceğini düşündüm. O zaman hız kesmeden hemen videomuza geçelim. İlk olarak T Y T Türkçe ile başlayacağız. Sosyal, pardon T Y T Türkçe, T Y T Matematik, T Y T Fen, T Y T Sosyal, sonra A Y T Matematik ve eşit ağırlık veya Fen olarak, yani A Y T Fen olarak ayıracağım bunları. Şimdi ilk öncelikle T Y T Türkçe'den başlayalım. Bakın benim hocam, e, Kadir Gümüş'ün şöyle bir videosu var. Paragraf bu arada yapamıyorsunuz. kırk soru var T Y T Türkçe'de. Kalem oynatamıyorum, anlamıyorum diyorsunuz. O zaman arkadaşlar vakit kaybetmeden burada sekiz buçuk saatlik ilmek ilmek ileyerek bu soruları izliyorsunuz. Bu sorulardan sonra her gün paragraf rutini atacaksınız. Bunu ama bakın günde minimum on saat istiyorum. Minimum on saatlik bir çalışma yapacağız. Bundan bir günde bitireceksiniz arkadaşlar bu videoyu. Yaylana yaylana mı bitirirsiniz? Nasıl bitirirseniz bitirin. Ama bunu bir buçuk günde bitireceksiniz. Pardon, bir günde bitireceksiniz bunu. Ondan sonra her gün paragraflar başlayacak ve denemeler çok önemli. Paragrafı çok abartmayacağız. Önce bu videoyu izliyorsunuz. Bu videoyu anladıktan sonra D B X'ine geçelim. Emek Hoca'nın dört saatlik, üç saat kırk dakikalık böyle bir videosu var. Bunu izliyorsunuz. Bu arada ben D B X'ini böyle ilerledim. Yani Önder Hoca'dan ilerlemiştim ama tekrar amaçlı böyle ilerledim. Bu videoyu da izledim yani. Ee, bu videoyu izliyorsunuz arkadaşlar. M S Ö'den önce de izledim. Bayağı bir faydalı oldu. Hatta M S Ö'de D B X'den çoğu soruları yapmıştım. Ve bunu izlemem sayesinde yapmıştım yani. Sınavda çıkan soru yoksa önceden unutmuştum. Bunu izliyorsunuz arkadaşlar. Herhangi bir soru çözümü yapmıyoruz bu videoyu izlerken. Bu videoyu izledikten sonra da Deniz hocamızın şöyle bir şey var. E, kampı var. Tam on dört tane video var içerisinde ve hepsinde denemelerden oluşuyor. D B X denemelerini de attıktan sonra artık şeye geçeceksiniz. Yani bunu da bu arada bir günde yapacaksınız. Mesela dört saatlik videoyu izlediniz. Ondan sonra da D B X denemelerini çözdünüz. Ertesi gün artık mesela haftada iki gün Türkçe branş denemesi çözmemiz lazım. Çünkü sınava zaten seksen gün kaldı arkadaşlar. Bizim öyle soru bankalarıyla oyalanmamamız lazım. Çünkü bizim önümüze dediğim gibi deneme koyacaklar. Yani atıyorum soru bankasına test koymayacaklar. Fiilimsinden sana on tane yirmi tane soru sormayacaklar. Bir tane soru soracaklar. Onları deneme üzerinden, denemelerden nasıl geliyor? Soru bankalarını artık geçiyorum çünkü soru bankaları sizi denemelere hazırlar. Ama denemeler sizi sınava hazırlar. Öyle bir şey vardır ve çözdüğünüz denemeler de çok önemlidir bu konuda. iki x'te konuşmaya çalışıyorum şu an. Umarım anlaşılıyordur. Bunları da yaptıktan sonra arkadaşlar hemen matematiğe geçelim. Matematik için ise şöyle ilerlerdim. Bakın, matematik uzun bir şeydir. Matematik yapabilmemiz için analitik zekamızın iyi olması lazım. Yani iyi olmasından kastım daha çok analitiğe yatkın olmamız lazım ki yapabilelim. Yani bu zekayla alakalı bir durum değil. Bu tamamıyla çalışmayla alakalı bir durum. Mesela ben İlk senemde arkadaşlar kaç net yapmışım? yedi net falan yapmıştım. Şu an hedefime yakınım matematikte. Yani hedefim kadar olmasa da yine de otuzun üstüne geçebiliyorum bazı denemelere. Bazı denemelere tabii ki de iniyor. O yüzden ne kadar çalıştığımızla alakalı bir durum. Matematikten asla kısmamamız lazım. seksen gün var ama her gün bir konuda bitirebilirsiniz. Şimdi bıyıklı matematik Selim hocamızı açıyoruz, tamam mı? Ben geçen sene böyle ilerlemiştim. Geçen sene de gayet de güzel bir net yaptım matematikten. Ama işte diğer derslerden düştüğü için o yüzden yapamadım. Şimdi e, buradan ilerlersek nasıl ilerleyeceğiz? Öncelikle Selim hocamızın video destek defterini alacağız. Çünkü bizim vakit kaybetmememiz lazım. Not tutmayacağız arkadaşlar. Buradan e, gideceğiz, kitap alacağız video destekli defterden. Ondan sonra ne yapacağız arkadaşlar? Hemencecik Miray yayınları var. Şimdi sponsorluk falan yok. Sadece Selim hocamız ödev veriyor o kitaptan. O yüzden Miray yayınlarının kitabını alacağız. Sadece bir kaynak çözeceğiz. Ondan sonra full branş denemesi alacağız. Zaten branş denemeleriyle öğrenmeye çalışacağız biz. Biz önceden konuyu kavrayacağız. Sonra branş denemeleriyle üstüne katacağız. Matematik için sadece böyle yapardım. Geometri konusuna gelecek olursak ben seksen gün kala geometri çalışmazdım. Neden? Geometri süreç isteyen bir ders. Şimdi siz üçgenleri bitirmeden bile geometriden bir iki net yapmanız çok zor. Yani doğruda açılar gelir yaparsınız. Üçgende açılar gelir yaparsınız. Ama dikdörtgen olsun kare olsun, tamam bunlar dikdörtgen kare ama sonuçta içinde üçgen bilgileri de kullandığımız için üçgende, üçgenler bitmeden bir iki net bile yapamıyordum ben. Ben kendimden örnek vereyim. Bu kadar çalışmaya rağmen yapamıyordum. Sıfır olsam hiç yapamazdım. O yüzden geometri çalışmazdım arkadaşlar. Şimdi gelelim fene. Şimdi fene gelecek olursak bakın. Çok fazla uzatmayacağım. Fizik, kimya, biyoloji benim kanalımda var. Hepsi bir günde bitecek şeyler. Eğer çok zorlanıyorum der, derseniz dört günde, beş günde veya hadi bir haftada bitirin. Yani bunları bitirdikten sonra fenden on netin aşağıda kalmanız çok nadir olur diye düşünüyorum. Çünkü konuları öğrenmiş oluyorsunuz ve üstüne sorularını da çözmüş oluyorsunuz. Ve bir haftada çok rahatlıkla bitirebileceğiniz üç tane video var arkadaşlar burada. Her gün bir branşı bitirmeye çalışın. Bakın feni o kadar uzatmadığım için kanalımda da videosu olduğu için bunu buraya bırakıyorum. Şimdi gelelim sosyale. Tarih için benim hocamın şöyle bir videosu var. Birinci gün, ikinci gün diye ayırmış bunları. İstiyorsanız birinci gün, ikinci gün olarak gidebilirsiniz. İstiyorsanız bir günde de bitirebilirsiniz. Çünkü on saatlik bir video. Bir günde bitirmek gerçekten yürek ister yani bu videoyu. Bir buçuk günde bitirebilir ortalama bir süre olarak. Bu videoyu bitirdikten sonra da elinizde olan herhangi bir tarih denemesi alın veya YouTube'dan soru çözümleri var tarih denemelerinden. Onları çözerdim arkadaşlar sıfır olsaydım T Y T tarihten. Çünkü bu T Y T A Y T diye ayrılmış bir şey ama sonuçta A Y T O'da T Y T soruları çıkabilir. T Y T'de A Y T soruları çıkabilir. Çünkü tarihte bilgi ister ama mesela A Y T'de bilgi ister, T Y T'de yorum ister sizden. Yorumu da bilgiye dayanarak yapmak istersiniz. Sonuçta arkadaşlar on saatlik bir video T Y T'de A Y T'de olsa fark etmez. Biz tekrar olarak izlemiş olacağız bunu. Ne kapar, ne kaparsak kârdır amacıyla izlediğimiz için ben bu videonun hepsini izleme taraftarıyım. Şimdi gelelim arkadaşlar coğrafyaya. Tabii ki de coğrafya denince benim aklıma ilk olarak Yunus hocamız coğrafyanın kodları geliyor. Şimdi altı günde T Y T M S Ö e, tekrar kampı, yani tekrardan kastım garanti konular kampı var. Ben böyle ilerlerdim ama bu videoyu böyle izlemek yerine, çünkü sınava seksen gün var, iki saatin bile önemi çok fazla bizim için. Ben buradaki iki buçuk saatlik son bir tekrar videosunu izlerdim coğrafyadan. Ama şöyle, bu videoyu izlemeden önce harita kampı var. Çünkü bu videoyu izlerken bunu izlememiş olursanız buradan bir şey anlamazsınız. Öncelikle buradan ilk dört videoyu izlerdim. Hatta ilk beş videoyu izlerdim ben buradan. Çünkü kanallar ve boğazlar bazen gelebiliyor arkadaşlar. Yani bu video, ilk video, ikinci video, üçüncü video, dördüncü video, hatta şöyle söyleyeyim. Çöller, iklimler, deprem, kanallar ve akarsuları izlerdim. Hatta aslında hepsini izleyebilirsiniz ya. Yani coğrafya arkadaşlar iki üç günde bitecek bir şey. Bunları izleyin, harita bilgisini kapın. Ondan sonra da gelin arkadaşlar bunu izleyin. Ardından da soru çözümlerini izledikten sonra her şey rayına oturur diye düşünüyorum. Din ve felsefe için de çok yapacak bir şey yok aslında. Yanınızda el, e, özet notlarınız varsa onları okuyabilirsiniz. Ya da e, Tonguç Akademi'nin olsun veya Yusuf Mert Arslan'ın olabilir. Çok seviyorum kendisini de. Konuşuyoruz bazen. Yusuf Mert Arslan'ın olabilir veya Tonguç Akademi'nin olabilir. Ona girebilirsiniz. Felsefe ve din tekrar videoları var. Onları izleyebilirsiniz. Onlar güzel olabilir arkadaşlar. Evet. T Y T'yi bitirdiğimize göre yani çok bir şey saymadım aslında. Kaynak olarak zaten sadece deneme çözeceğiz. Soru çözümlerine zaten buradan ilerledik. Sonuçta bizim hedefimiz zaten çok yüksek olmamalı. Biz konuları öğreneceğiz ve deneme çözeceğiz arkadaşlar. Başka bir şey yapmayacağız. Şimdi A Y T matematiğe gelelim. A Y T matematikten nasıl ilerleyeceğiz? A Y T matematik için bıyıklı matematik tabii ki de Selim hocamız. Çünkü bizi temelden alıyor ve üste kadar çıkartıyor. Ben Eyüp Hoca'dan gidiyorum şu an. Çünkü Eyüp Hoca biraz daha ortadan alıyor ve zirvenin tepesine kadar çıkartıyor. Gerçekten çok güzel sorular çözüyor içinde. İlerlemem daha iyi olacak. Şimdi diyecek olabilirsiniz bu kadar şey yapacağız ama nasıl yükseleceğiz, yani bunları nasıl yetiştirebileceğiz diyeceksiniz. Çelik gibi irade gerekiyor arkadaşlar bunun içinde. Ki her şeyi yapamayabilirsiniz. Bütün konuları bitiremeyebilirsiniz. Mesela matematikten zor olan konuları eleyebilirsiniz ama temel konuları eleyemezsiniz. Böyle de bir sıkıntımız var işte. Şimdi arkadaşlar matematiği de hallet, yani A Y T matematiği de hallettiğimize göre artık eşit ağırlık ve sayısalcılara gelelim A Y T'den. Ya pardon, eşit ağırlık diyorum, özür dilerim. Eşit ağırlığa gelemiyoruz arkadaşlar. Çünkü ben daha eşit ağırlıktan ne çıkıyor onu pek <laughs> bilmiyorum. Yani, e, konulara hakim değilim. Onun için sayısaldan ilerleyeceğim. Kimya, fizik ve biyoloji olarak. Eğer eşit ağırlıkçıysanız buraya kadar izlemeniz yeterli. Bundan sonra sayısalcılara devam edeceğiz. Arkadaşlar ben şu an hazır olarak şeyden gidiyorum. Ee, Görkem hocamızdan gidiyorum. Hatta bu hafta umarım bitecek. Yani bunun da challenge'ını paylaşacağım. Bir hafta daha A Y T kimya bitirmek diye. Ama ben sınava seksen gün kalsa ve bunları yaptıktan sonra A Y T kimya çalışmaya başlasam, Ben kesinlikle Meskemi Kimya'dan çalışırdım. Çünkü kırk üç tane videosu var ve biraz incelediğime göre gayet de detaylı bir şekilde açıklıyor. Ama çok detaylı olmasa da özet niteliğinde diyelim. Sadece yeterli olarak açıklıyor ve yanına da arkadaşlar şöyle bir bilgi sarmal çözerdim. Çünkü bilgi sarmalda kazanım kazanım ayırmış bunları. Yani üç dört beş ile çözebilirsiniz ama çok temel bir kaynak çözmenizi önermem. Ya bilgi sarmal ya da üç dört beş diye öneririm. Çünkü ben öyle çözerdim. üç dört beş ile çözebilirsiniz bu arada ama üç dört beş sizi bilgi sarmala göre daha çok zorlayabilir. Çünkü Ö S Y M soruları gerçekten çok kaliteli sorular ama çözülmesi de gerekiyor. Şimdi böyle ilerledim arkadaşlar ama organik kimya ben bitirmezdim maalesef. Çünkü gerçekten çok fena zaman alacak bir şey. Evet, fiziğe geçelim. Arkadaşlar A Y T fizik zaten gerçekten çok zor ve ona da vakit ayırmanız, e, kısıtlı bir zamanda çok zor olacaktır. Ve sadece bilgiler aklımda kalsın diyorsanız fizik evimden A Y T fizik full tekrar yazarak, yani beş buçuk saatte bütün A Y T fiziği anlatmış ama fullleme şansınız yoktur diyebilirim. Çünkü beş buçuk saatte bitirip de fullleyen olursanız gerçekten çok büyük bir istisna olursunuz. Onun haricinde de soru çözüm videoları izleyeceğiz ve A Y T fizikten full deneme çözeceğiz. Yani şimdi fizik için çok söyleyeceğim bir şey yok. Çünkü çok zor olacak. Fizik çok zor olacak. Yani bizim A Y T'den de hedefimiz o kadar yüksek olmamalı. Çünkü seksen gün kala sınava başlıyorsunuz. Şimdi ama biyoloji yapabiliriz arkadaşlar. Biyoloji fullleyebilir miyiz? Fullleyebiliriz arkadaşlar. Gelin biyolojiyi nasıl fullleyeceğiz ona bakalım hemen. Tabii ki de doktor biyolojiden fullleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi videoları zaten kısa kısa. Her gün bir konuyu çok rahatlıkla bitirebilirsiniz. Yanına da Aydın ya da Bilgi Sarmal'dan, e, bir tane A Y T biyoloji kitabı bitirip de üstüne denemelerle sınava kadar ilerlerseniz çok güzel olacaktır. Şimdi A Y T biyoloji için T Y T biyolojiye tabii ki de gerek var ama ilk iki konusuna gerek var. Yani yaşam bilimi biyoloji, yani canlıların ortak özellikleri ve hücreye gerek var. Ondan sonra da zaten yağ gibi kayabilirsiniz arkadaşlar A Y T biyolojiye. Gerçekten çok rahat bir şekilde bitebilir ama sadece bu videolar yeterli olmaz. Ee, çünkü okumanız lazım. Biyoloji çok nankör bir derstir. Hemen unutabilirsiniz. Ben Palme'den, e, şey okuyorum. Mesela konuya geçmeden önce açıyorum bir konuyu bütün detaylı bir şekilde okumasını yapıyorum. Ondan sonra videoyu izliyorum. Siz de böyle yapabilirsiniz. Yani günde üç dört saatinizi vererek çok rahat bir konu bitirebilirsiniz. Evet. Kimya yaptık, fiziği yaptık, biyoloji yaptık, A Y T matematiği yaptık, T Y T yaptık. Bir de arkadaşlar sizden ufak bir ricam olacak. Spotify hesabım var. Buna girip beni takip ederseniz çok mutlu olurum. Ee, şurada da çalma listelerim var. Y K S'yi parçalamak için punk şarkıları ekledim oraya. Gerçekten çok güzeller. Profilimde şeyim var. YouTube kanalımda linki var. Tıklayıp gelebilirsiniz. Instagram adresim yok çünkü sınava hazırlanırken kapattım komple. Bir, hiçbir şekilde sosyal medya hesabım yok. Bana ulaşmak isteyenlere de aşağıda mail adresim var. Mail, mail adresine tıklayarak bana ulaşabilirsiniz. Ve videomu da beğenip kanalıma abone olursanız beni de çok mutlu edersiniz. Beni de motive edersiniz. O zaman sizleri seviyorum aslanlar. Görüşürüz. Bas.